Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Pazardan bakın şöyle çok güzel dekoratif begonyalar aldık. Ve fiyatları da gayet makul, on liradan aldık arkadaşlar. Şöyle bakın kocaman saksıda güzel güzel şöyle siyah yapraklara sahip, beyaz e, çiçeklere sahip güzel begonyalar. Bu begonyamızın da yaprakları yeşil ve çiçekleri beyaz, gerçekten çok güzel. Şimdi ben öncelikle hemen diplerindeki topraktan arındıracağım arkadaşlar. Bunun için de ne yapıyoruz? Öncelikle şu saksımızı birazcık şöyle sıkıyoruz. Ve daha sonra saksısından çıkarıyoruz. Şöyle. Hemen dibindeki topraktan arındıracağım. Çünkü bakın arkadaşlar, dibine o kadar çok yüksek salınımlı gübre konmuş ki. Şöyle kamera görüyor mu? Bakın çok fazla yüksek salınımlı gübre var toprağında. Bu bitki için e, evet e, azı yararlı fakat çoğu zararlıdır. Hemen bu toprağını arındırıp ben kendi toprağıma, kendi saksıma dikeceğim. Şöyle. Bu video çektiğim yer farklı arkadaşlar. Burası kızımın balkonu. Kızımın bahçesini de çiçeklendiriyoruz şimdi. Bir sürü bitkiler aldık onun evine de. Onların saksı değişimlerini de sizlere videolarla çekmek istedim. Şöyle bu toprak zaten tamamen torf ve içi tamamen gübre dolu arkadaşlar. Ayrıca bu e, seradan gelen gübrelerde biliyorsunuz farklı hastalıklar, bakteriler olma ihtimali olduğu için bu topraktan kesinlikle ben arındırmayı tercih ediyorum. Kendi toprağıma, kendi saksıma dikiyorum. Kendi gübremi veriyorum ki bitkilerimde herhangi bir problem yaşanmasın. Çoklu kök ekilmiş arkadaşlar saksıya. Şöyle bakın. İyice toprağını gevşetiyorum ama kökleri asıl tutan kısmı bozmayacağım. Şu şekilde. Güzelliğini görüyorsunuz değil mi? Kameraya yansıyor. Evet arkadaşlar bakın toprağından bir kısım arındırdım şu şekilde. Toprağını bıraktım. Şimdi hemen şu çıkan kökü de şuraya ekleyeceğim. Çoklu kök olarak ekilmiş saksıya. Hemen şöyle saksımı alıyorum dostlar. Kaç litrelikmiş bu? dört nokta sekiz litrelik bir saksı. Gayet büyük bir saksı. Hemen kendi hazırlamış olduğum topraktan içine ekliyorum.
Begonyalar yaz aylarında gerçekten bahçelerimizde, balkonlarımızda çok dekoratif olan bitkilerdir. Bakımları da oldukça kolaydır. Kış aylarında salonunuza ya da mutfağınıza alarak bakımlarına da devam edebilirsiniz arkadaşlar. Sezonluk bitkiler değildir çünkü biliyorsunuz. Şöyle hemen bitkimi oturtuyorum ve yanlarını toprakla dolduracağım. Aynı işlemi iki saksıya da uygulayacağım arkadaşlar. Beyaz saksı da bu arada arkadaşlar biliyorsunuz bütün bitkilere çok güzel duruyor. Mümkünatı olsa aslında tüm bitkilerimizi beyaz saksı kullansak çok daha dekoratif duruyorlar. Özellikle yeşil bitkilere çok yakışıyor. Şöyle. Birazcık toprağını çok dolduruyorum arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz bizim hazırladığımız topraklar çok kof topraklar olduğu için sulama yaptığımız zaman çökecektir. Hemen bunu kenara alıyorum şöyle. Şimdi bunu aynı şekilde toprağından arındıracağım. Begonyalarınızı arkadaşlar eğer ki ılıman iklimde yaşıyorsanız bizler gibi kış aylarında dışarıda dursa da don vursa da üst kısmındaki toprak öyle, bitkiler ölebiliyor. Fakat bahar aylarında köklerinden tekrar begonyanız canlanıyor. Benim bütün Rex begonyalarım bu kış ölmüştü. Fakat bahar aylarında tekrar toprak üzerine çıktılar. Şu an birçoğu çiçekteler. Size Rex begonya videosu da çekeceğim bu aralar. Diğer kanalımda Rex begonya videolarım mevcut. Diğer kanalımın ismi Bir Dünya Kaktüs arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Şöyle bakın, hemen bu topraktan arındırıyorum. Özellikle köklerinde hormon bezi var mı yok mu ona da dikkat ederseniz bitkiniz çok uzun yıllar sizinle yaşamaya devam eder. Şu şekilde. Bakın oldukça arındırdım köklerini. Tekrar saksımı alıyorum.
Sizler begonyalarınızda farklı bakım yapıyorsanız yorum kısmından yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bunlar şeker begonya diye geçen türler. Begonya'nın da biliyorsunuz birçok alt türü var, farklı türü var. Hepsi çok güzeller. Ben hepsini çok seviyorum begonyaların. Kızım da yeni yeni çiçek sevmeye başladı. Ona da sevebileceği türlerden almaya çalışıyoruz. Yetiştirebileceği türleri. Şöyle dikimini bitirdik arkadaşlar. Şimdi saksı değişiminden sonra yapmamız gereken bir şey daha var. Biliyorsunuz bunlar bahçe çiçeği, balkon çiçeği olduğu için can sularını vereceğiz. Fakat begonyamızın üzerinde kurumuş yapraklar, şöyle bakın, kötü yaprakları varsa arkadaşlar şu şekilde bunları da almamız gerekiyor. Bitki bunları tamir etmek için güç harcamasın. Bakın yapraklarda hastalık olabilir, virüs olabilir, mantar olabilir. Bunları da bitkimizden uzaklaştırıyor. Uzaklaştırıp can suyunu vereceğiz daha sonra. Şöyle içlerine bir göz atıyorum. Bakın hatalı yaprakları var. Bu güneşten de olabilir. Bir hastalık kaynaklı da olabilir. Onu bilmiyoruz. O yüzden hatta geçmiş çiçekleri varsa üstünde onları da alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle toprağını da dostlar ben e, sulamasını yaparken önce bir su döküyorum. beş dakika dinleniyorum. Tekrar su veriyorum. beş dakika dinlenip bir daha su veriyorum. Çünkü ilk can suyunu verdiğimizde saksıdaki bütün toprağın ıslanması çok önemli. Çünkü kullandığım toprak benim tamamen kuru bir toprak. Tamamen saksıdaki toprağın ıslandığından eminseniz bitkiniz gayet güzel gelişecektir. Evet arkadaşlar, saksı değişimim bitti. Şimdi bunları biz balkonda pencere önünde yetiştirmeye devam edeceğiz. Bakın şu koyu yapraklar gerçekten çok güzel görünüyor. Aynı şekilde yeşil yapraklısı da çok güzel, çok şık. Şöyle saksılarıyla da gayet uyumlu ve güzel oldular. Evet dostlar, benim bugünlük size anlatacaklarım bu kadar. Eksik yanlış anlattığım bir şey varsa yorumlar kısmında çekinmeden yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.